Bismillahirrahmanirrahim. Biz bugün Allah izin verirse Seyday Şeyh Esad Çokreşi'nin medresesinde Farsça ders çalışmamızı yapıyoruz. Rabbim bize güç kudret nasip eylesin. Buyurun muhterem. Ba bedan yar geşt hemseri Lut. Hanedan-ı nübüvveteş gum şud. Ba bedan yar geşt hemseri Lut. Hazreti Lut aleyhisselamın hanımı kötü insanlara arkadaşlık yapmaya başladı. Hanedan-ı nübüvveteş gum şud. Yani koca bir Allah peygamberinin evi, ailesi, yuvası darmadağın oldu gitti. Niye? Çünkü onun hanımı kötü insanlarla arkadaş oldu. Lut kavminin dostluğunu yaptı. Biliyor musun?
Gümşud yani yıkılmış mı?
Tabii. Gümşud yani yıkıldı, dağıldı. Dağıldı. Segi ashab-ı kehf rozi çend be nikan greft ve merdum şud. Sek Farsçada köpek. Segi ashab-ı kehf rozi çend. Ashab-ı kehfin köpeği ise birkaç gün bir süre be nikan greft. Temiz insanların peşinde yürüdü ve merdum şud. Büyük kıymetler aldı.
Nikan güzel mi?
Nik güzel. Tabi tabi. Segi ashab-ı kehf yani ashab-ı kehfin köpeği roz içen birkaç gün bir süre beynikan gref yani güzel insanların peşinde yürüdü ashab-ı kehf ve merdum şud. Yani koca büyük bir zatın değerini aldı.
Maşallah.
Çünkü temiz insanlarla. Hatta buna ilaveten Abdurrahman Cami'nin bir beyti de var. Diyor ki çi hoş başet çun seke ashab-ı kehf dahili cennet şevet der zümre ashab-ı tu. O revet der cennet ve men der cehennem key revast. O seke ashab-ı kehf ve men seke ashab-ı tu. Aynı bu beyte izafeten Abdurrahman Cami Mevlana Cami de şunu diyor. Diyor ki çi hoş başet çun seke ashab-ı kehf dahili cennet şevet der zümre ashab-ı tu. Ne güzel olmuş ya Resulallah diyor. Ashab-ı Kehf'in köpeği senin sahabe-i kiramların zümresi içerisinde cennete girdi. Ama diyor nasıl güzel olur o cennete gitsin ben de cehennemde kalayım. O ashab-ı Kehf'in köpeğiydi ben de senin sahabelerinin köpeğiyim diyor.
Maşallah.
Yani onu da Abdurrahman-ı Cami diyor. Evet. Devam ediyoruz hocam. İn beguft bunu söyledi ve taife ez nudemay melik hani bir tane küçük çocuk o hırsızların çetesi içerisinde padişahın huzurunda getirmiştiler ya.
Evet.
Onun üzerinde şu anda konu devam ediyor. İn beguft bunu dedi ve taifeyi ez nudemay melik ba o be şefaat yar şudend.
Padişahın etrafındaki büyük insanlar, onun çevresi, kurmayları falan tekrar bunlar başladılar şefaat etmeye o çocuğa. O hırsız çetesinin içerisindeki bulunan genç için şefaat dilediler. Yani bunu öldürmeyin, bu yazıktır, gençtir falan. Ta melik ez seri xûnê o derguzeşt. Ta ki padişah da onun kanını bağışladı. Dedi tamam ben onu öldürmeyeceğim. Ve guft dedi ki behşidem egerçi mesihat nedidem.
<laughs>
Dedi ki ben onu affettim, her ne kadar mesihat bir şey değilse, iyi bir şey değilse de ben onu affettim, gitti yani. Aynen böyle. Bir tane şiir tekrar geliyor. Dani çi guft zal ba Rostemê Kurd. Düşmün netewan hakir ve biçare şümerd. Diyor ki Dani biliyor musun? Çi guft ne dedi? Zal ba Rostemê Kurd. Zal oğlu Kürt Rüstem'e ne dedi? Yani Rüstem-i Zal, Rüstem bin Zal.
Evet.
Pers topraklarında milli kahraman idi ama Kürttür. Düşmen netewan hakir ve biçare şümerd. Ey oğul dedi. Düşmanı hiçbir zaman küçük görme, basit görme. Didem abi besi hured ziseri çeşme-i hured. Oğlum dedi ki bak bazen küçücük bir çeşmeden su çıkıp geliyor. Onun üzerine sular ilave oluyor. Küçük bir çeşmeden.
Evet.
Çun peşitir Ahmet şutur ve barbebur. Sonra öyle bir çoğalıyor ki farklı sular da içine ilave olunca öyle bir hale geliyor ki deveyi yüküyle götürebiliyor.
Oo,
<laughs> Yani aynen böyle bu şekilde diyor. Oğlum karşındaki düşmanı küçük görme, basit görme hiçbir zaman diyor.
Evet.
Fil cümle nihayet vezir püserra behane bürt. En sonunda vezir bu çocuğu aldı evine götürdü. Ve nimet be perverd ona bol bol nimetler verdi. Yardımlar, bir şeyler, güzel şeyler aldı. Ve benazu üstad edib ve benaz bir de onun naz içerisinde güzellikle yani onu evinde bırakmaya başladı. Ve üstad edib be terbiyeteş nesip kerd. Yani bir tane büyük bir alim de ona eğitim vermek için tayin etti. Yani görevlendirdi. Dedi ey üstad, ey şeyh bu çocuğa ders vereceksin. Ta husni hitabı ve reddi cevap ve sairi adab-ı mülûkeş beyan muhtend. Ta ki husni hitap güzel konuşabilmesi için ve reddi cevap güzel cevap verebilmesi için ve sairi adab-ı mülûkeş sair padişahların karşısında adab görmesi, bütün bunları öğreteceksin beyan muhtend senden öğreninceye kadar. Ta der nezeri hem hemeknan pesendide amet. Diyor ki ta ki herkesin gözünde bunun güzel bir seviyeye gelebilmesi lazım. Tamam mı? Bunu, bu emri, bu görevi bir alime verdi. Dedi ki sen benim bu adamımı böyle, bu gencimi böyle yetiştireceksin. Bari vezir es şemail ve ahlak o der Hazreti Melik şemey mi goft. Bir gün vezir geldi padişahın huzurunda o küçük çocuğun güzelliklerini anlatmaya başladı.
Ki terbiyeti akılan der ve eser kerdest. Dedi ki bak akıllı insanların eğitimi onda bayağı tesirler yapmış. Ey padişah hazretleri, ben onu götürdüm senin buradan götürdüm teslim ettim bir alime, bayağı değişmiş. Ve cehli kadim ecibilliyeti o beder refte. Onun eski cehaleti, kötülükleri hepsi içinden çıkmış gitmiş. Melik ra ezin suhen tebessüm amed. Padişah baktı tebessüm etti. Ve goft dedi ki akıbeti gurg zade gurg şevet. Gerçi ba ademi büzürg şevet. Dedi ki yani kurdun yavrusu kurt oluyor. İnsanın yanında da eğitim görürse kurt oluyor. Bak göreceksin sonunu. Dedi.
İnsan olmuyor değil mi?
Tabii tabii. Sen söylüyorsun ama senin gibi olmayacak. Göreceksin.
Evet.
Akıbeti gurg zade gurg şevet. Yani kurdun yavrusu yine kurt oluyor. Yani gerçi ba ademi büzürg şevet. İnsanın yanında eğitim de görse yine de o mümkün değil. İnsan eğitimini alamaz.